Arkadaşlar en son ekonomi konumuzu gördük. Üretim, dağıtım, tüketimde hangi bölgede hangi yatırımları yapabileceğimizden bahsettik. Şimdi farklı bir şeyler anlatacağım. Tabii konunun içerisinde bu. Ama biraz farklı gelebilir. Daha önce duymamış olabilirsiniz. Hep böyle özet şeklinde duymuş olabilirsiniz. Gerçi çok ayrıntıya gelecek miyiz? Hayır. Ama yeni kavramlar duyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi vergi kavramımızdan başlayacağız. Vergi nedir? Devletin kamu hizmetlerini harcamak için vatandaşlarından doğrudan veya dolaylı olarak aldığı ücrete vergi adı verilir. Kamu hizmetleri nelerdir arkadaşlar? İşte yol, işte su, altyapı, eğitim gibi birçok hizmete harcamak amacıyla devlet vatandaşlarından vergi alır. Bu vergileri alırken de dolaylı veya doğrudan alır arkadaşlar. Şimdi bu dolaylı ve doğrudan kavramlarını da sizler için açıklayacağız. Doğrudan nedir? Dolaylı nedir? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi evet, dolaylıdan bahsedelim önce. Çünkü en yaygın bunu yapıyoruz arkadaşlar. Markete gittik, bir çikolata aldık. Çikolatayı öderken bizim amacımız çikolata almak orada. Onun içerisinden devlet vergi alıyor. Ama bizim amacımız vergi ödemek değil, çikolata almak. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Dolaylı vergi diyoruz buna. Katma değer vergisi, KDV bir dolaylı vergidir. Yine mesela ıslak mendil aldık diyelim. Şu sıra çok fazla alınıyor. Islak mendili alırken yine %18 diye hatırlıyorum bir KDV ödüyoruz. Tabii bazılarının değişebiliyor. Genelde %18 uygulandığı için. Benim amacım burada vergi vermek değil. Ama ne yapıyor devlet? Benim yaptığım alışveriş üzerinden vergi aldığı için buna ben doğrudan değil, bakın dikkat edin, dolaylı yoldan devlete para ödediğim için ne diyorum arkadaşlar? Katma değer vergisi KDV nedir? Bir dolaylı vergidir. Benim amacım burada, tekrar söylüyorum, alışveriş yapmak. Bakın bir ürün almak. Ama devlet ne yapıyor? Bunun üzerinden para alıyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? KDV diyoruz. Fişlerimize, faturalarımıza baktığımızda KDV'nin yansıtıldığını görebiliriz. Mesela burada toplam KDV demiş, bakın. Dikkat edin. Ürüne bu para ekleniyor ve ben bu parayı ödüyorum arkadaşlar. KDV dolaylı vergilere örnektir. Neymiş? Belli ürünler üzerinden alışveriş esnasında alınan vergilere dolaylı vergi adı verilir. Bunların en önemli örneklerinden bir tanesi KDV'dir. Bir diğeri de özel iletişim vergisidir. Özel iletişim vergisi. Ne yapıyorum arkadaşlar? Benim amacım, değil mi?
Telefon kullanmak ve bu telefon işte hepimizde var hemen aşağı yukarı. İletişim ihtiyacımı karşılamak. Bu ihtiyacı sağlayan kurum ve kuruluşa ben parayı ödüyorum. Bu parayı öderken kurum ve kuruluş bunun yanında benden özel iletişim vergisi kesmiş oluyor. Özel iletişim vergisi de arkadaşlar nereye giriyor? O da arkadaşlar dolaylı vergiye giriyor. Benim amacım orada devlete vergi ödemek değil ama devlet onun içerisinden vergisini almış oluyor. Şimdi yaptığımız alışverişlerden sonra aldığımız fiş ya da fatura üzerinde belirtilen vergi hangi vergidir demiş? Katma değer vergisidir. KDV diye geçer. Arkadaşlar grubunu da söyleyelim bunun. Öğrenmiş olalım. Amacımız alışveriş yapmak, doğrudan bir vergi ödemek değil. Aynı zamanda hangi gruba giriyor bu arkadaşlar? KDV dolaylı vergiye giriyor. Geçelim. Doğrudan vergiler. Arkadaşlar ortada bir hizmet var. Tamam mı? Ya da bir gelirimiz var arkadaşlar. Veya bir gayrimenkulümüz var, ev gibi. Bunların üzerinden doğrudan devlete vergi öderiz. Amacımız nedir? Bir evimiz var. Bu evimizle ilgili emlak vergisi öderiz. Gelirimiz var. Bununla ilgili gelir vergisi öderiz. Bunlar arkadaşlar doğrudan amacımız burada vergi ödemek olduğu için buna biz doğrudan veya dolaysız vergi. Diğer adı da odur. Neymiş diğer adı arkadaşlar? Dolaysız vergi. Doğrudan veya dolaysız diyoruz buna vergidir. Ne gibi? Gelir vergisi. Dikkat edin arkadaşlar. Vergiler insanların gelirine göre alınır. Herkes eşit vergi vermez. Yani herkes kazancına göre. Mesela iş yerlerimiz var diyelim. Kazancımıza göre. Gelirimiz birbirimizden farklı, gelirimize göre vergi veririz. Yani şu tuzağa düşmeyelim. Herkes eşit vergi verir. Bu doğru bir ifade değil. Tabii istisnai durumlar var. Gittin çikolata aldın. Ben de çikolata aldım, sen de aldın. Orada ödeyeceğimiz vergi aynıdır. Ama sorularda geldiği zaman herkes eşit vergi öder diye hayır. Herkes gelirine göre vergi öder. Devlet kurumlarının aldığı kurumlar vergisi. Bakın doğrudan vergi ödüyorum. Emlak vergisi ev için ödenen. Birçok hizmette alınan damga vergisi. Arkadaşlar özel tüketim vergisi, çevre temizlik vergisi, motorlu taşıtlar vergisi. Şimdi şuraya bir geri dönelim arkadaşlar. Bakın Özel iletişim vergisi nereye giriyor arkadaşlar? Özel iletişim vergisi dolaylı vergiye girdiği için özel iletişim vergisini burada alamayız arkadaşlar. Burada almış ama biz alamayız bunu. Çünkü biz telefon hizmetini alırken, iletişim hizmetini alırken arkadaşlar bunu ödemiş oluyoruz. Bir vergi türümüz daha var arkadaşlar. Onu burada almamış. Lüks ürünlerden alınan, lüks diye geçiyor. Artık telefonu da buna dahil ediyorlar. ÖTV diyoruz biz buna. Özel tüketim vergisi. Tanım olarak lüks ürünlerden alınan vergi diye geçiyor. Onu da belirtmiş oluruz. Niye vergi veririz arkadaşlar? Bir kere devletin hizmetlerini yerine getirmesi için vergi veririz. Yani devletten hizmet alabilmek, hatta daha iyi bir hizmet alabilmek için. Bunun yanında vergi vermek her kişinin, yükümlünün bir sorumluluğudur. Bu sorumluluğumuzu, ülkemize karşı olan sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz. Aynı zamanda bu vergilerle yapılan yol, hastane, kütüphane, okul gibi kurum ve kuruluşları kullanırız. Çocuklarımız kullanır arkadaşlar. Yine vergimiz bize dönmüş olur. Her Mart ayının son haftası, vergi haftasına girmek üzereyiz. Vergi haftası olarak kutlanıyor 1990 yılından beri. Maliye Bakanlığı vergi ile ilgileniyor. Bakanlığımız neymiş arkadaşlar vergi ile ilgilenen? Maliye Bakanlığı. Evet. Herkes eşit mi verir? Hayır. Eşit değil. Gelirine göre verir. Bunu da belirtmiş olalım. Vergi vermek vatandaşların devlete karşı sorumluluğudur. Bunu da söylemiş olalım. Bir de şunu söylüyor. Kişilerin, yani vergi vermekle yükümlü olanların vergi numarası var. Arkadaşlar bu vergi numarasını kullanarak vergilerini verirler. Benim mesela şu an evim var. Emlak vergisi veriyorum. İşte arabam var. Arkadaşlar o da doğrudan vergi grubuna girer. MTV veriyorum. Motorlu taşıtlar vergisi. Bakın doğrudan gidip o vergiyi için para ödüyorum yani. Doğrudana giriyor. Yani bir şeyi alırken yanında ödemiş olsam ne olacak? Dolaylı olacak arkadaşlar. Ama öyle değil. Nasıl arkadaşlar? Doğrudan ne yapıyorum? Araba için gidip para ödüyorum. Bu doğrudan vergi. Yani dolaysız vergi diyoruz buna. Her alanda ihtiyaç duyduğumuz nitelikli insanın özellikleri nasıl olmalıdır? Bundan bahsedelim. Sıradan bir insan değil nitelikli bir insan. Üretken olmalı, işini en iyi şekilde yapmalı, yenilikçi ve gelişmelere açık olmalı. Kısa sürede başarıya ulaşan kişi, hak ve sorumluluklarını bilen kişi, ülke ekonomisinin gelişmesine katkı sağlayan kişi, nitelikli kişi. Üretken, işini iyi yapan, yenilikçi, kısa sürede başarıya ulaşan, Yani girişimci diyebiliriz bu noktada. Hak ve sorumluluklarını bilen, ülke ekonomisine katkı sağlayan kişi nitelikli insan. Arkadaşlar Gazi Yaşargil'den bahsetmiş. Dünyaca ünlü beyin cerrahımız hala <laughs> yaşıyor arkadaşlar. 90 küsur yaşında şu anda kendisi. Amerikan Beyin Cerrahları Birliği beyin cerrahisine getirdiği bakış açısıyla çığır açan Gazi Yaşargil'i 100 yılın beyin cerrahı seçti. Arkadaşlar sıradan bir insan değil. Diyarbakır Lice'de doğuyor. Almanya'da eğitim alıyor. Almanya, İsviçre, ABD gibi ülkelere gidip arkadaşlar buralarda önemli çalışmalar yapıyor. Ülkemize döndüğünde ise ülkemizdeki önemli üniversitelerde önemli ameliyatlara katılıyor. Hala bazı beyin ameliyatlarına giderek orada bulunduğu ve yapılan çalışmaları takip ettiği söylenmektedir kendisinin. Gazi Yaşargil'in çok önemli bir şahsiyetimiz. Nitelikli insana örnek olarak verilebilir. Yine Halil İnalcık var arkadaşlar. 2015 ya da 16 diye hatırlıyorum. Yakın bir tarihte, tam tarihini hatırlayamadım ama bakmak lazım tabii. Vefat eden Halil İnalcık da tarih alanında arkadaşlar çığır açan, ABD'de derslere giren, yine 100 yaşına yakın, 101 yaşına kadar yaşadı diye hatırlıyorum. Önemli bir şahsiyetimiz tarih alanında arkadaşlar, modern tarihçilik alanında çığır açmış bir şahsiyetimiz Halil İnalcık, birçok alanda ödül almış kendisi. Oktay Sinanoğlu var. Amerika'da yine eğitim görmüş, genç yaşta profesör olmuş, hem Türkiye'de de üniversitelerde derslere girmiş, dersler vermiş önemli nitelikli insanımız. Tabii beyin göçü oluyor arkadaşlar. Nitelikli insanlarımızı yabancı gelişmiş ülkelere kaptırıyoruz. Buna beyin göçü deniyor. Bir ülke kendi insanına, nitelikli insanlarına ne kadar değer verirse bunların daha az göç etmesine neden olur. O insanlar da kendi ülkesine fayda sağlamış olur. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nitelikli insanların ortak özellikleri arasında gösterilmez demiş arkadaşlar. Bir kere nitelikli insanlar egoist değildir. Yani yalnızca kendilerini düşünmez. Cevap Adana olacak. Çok basit baktığınızda soru. İşini severek yapar. Eledik. Gelişmelere açıktır. Eledik. Ekonomiye katkı sağlar. Eledik. Ne kaldı arkadaşlar? Yalnızca kendini düşünür kaldı. Bunu çıkarmış olduk. Şimdi meslekten bahsedeceğiz ve konumuzu bitireceğiz. İnsanların geçimlerini sağlamak amacıyla yaptıkları işe meslek adını veriyoruz arkadaşlar. Meslek seçiminde insanlar tüm yaşamları boyunca aşağı yukarı benzer mesleği yapacağı için Karar aşamasında dikkat etmesi gereken noktalar var. İnsanlar ilgi, yetenek ve beklentilerinden yola çıkarak mesleklerini seçmeliler. Daha çok para getiren meslekten ziyade ilgilerine, yeteneklerine, özelliklerine uygun mesleği seçmeliler. Yani meslek seçimi aşamasında titiz olmalılar arkadaşlar. Çünkü aşağı yukarı ömür boyu o mesleği yapacakları için, sıkılmamaları için. Mesela evet arkadaşlar, meslek seçerken nelere dikkat etmemiz gerekir bundan bahsedelim. Okul başarısı, bunun önünde kendi istek ve hayallerimiz, özel yetenek ve zeka, belli alanda özel yeteneklerimiz bulunabilir arkadaşlar. Çevre etkisi, fiziksel özelliklerimiz, ailenin sosyal ekonomik durumu, meslek seçiminde dikkat edilen önemli özelliklerdir. Arkadaşlar, meslek seçerken şu sorulara cevap vermemiz gerekiyor. Ben neler yapabilirim? Yani yeteneğim neler? Neler yapmaktan hoşlanırım? İlgim ne? Ne yapmak istiyorum? Ben ne istiyorum? İstek. Karakterim nasıl? Kişilik özellikleri. Bunları göz önünde bulundurarak meslek seçimini yapmam gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu sorulara verilen cevaplar ilköğretim sonrasında öğrenimin devam edeceği orta öğretim kurumunun ve sonraki yıllarda yüksek öğretim kurumunun belirlenmesinde yardımcı olacaktır. Yani arkadaşlar ortaokulda hafif hafif şekillenmeye başlar. Lise döneminde büyük ölçüde ortaya çıkmaya başlar. Artık zaten lise sonunda biz seçimimizi ona göre yaparız. Üniversiteyi de ona göre yapacağımız meslekle ilgili okumaya çalışırız.